Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte yaşadığım mahalleyi bir ufak göstereceğim. Ee, şimdi ön kameraya geçiyorum. Hava biraz yağmurlu ama yağmur görmek güzeldir. Evet arkadaşlar, zaten burayı biliyorsunuz. Burası bizim evimiz. Gerçi şu iki evi falan da göstermişim. Şuraları gösterdiğimi hatırlamıyorum. Ee, şimdi evet. Şimdi başlıyoruz buradan. Ee, şu an sadece yürüme mesafesiyle olan yerleri göstermeyi düşünüyorum. Ee, eğer arabayla da gidip bi- birazcık daha hani mahallenin geniş kısmından, hani nasıl anlatsam, yan tarafları falan da çekebilirsem belki oraları da videoya ekleme yapabilirim. Ama şu anlık sadece olduğumuz, hani evimizin olduğu lokasyonun, e, yani nasıl anlatabilirim ya? Benim İngilizce seviyesi yine A bire düştü diyeceğim. Pardon, Türkçe seviyesi yine A bire düştü diyeceğim ama şöyle bir şey var. Hani İngilizcesini de <laughs> bilmiyorum tam olarak. Hani mahalle, klasik olarak mahallede yürüdüğümüz yerleri falan göstermiş olacağım sizlere. Ee, çok fazla araba geçiyor. Burası da ne kadar akışkan bir mahalle. <laughs> Az önce de araba geçti. Hayır, sanırsınız ara yer değil de ana yol. Bu arada bizim evin olduğu yerler genellikle şuralar güzel. Buralarda şimdi göreceksiniz yollarda bozuklaşma falan olacak. Ha, evler genel olarak kötü değil. Hani güzel tipte evler. Zaten e, nasıl anlatsam. Gerçi olduğumuz yerde e, Meksikalı nüfusu da var. Beyaz Amerikalı nüfusu da var. Siyahi nüfusu da var. Hani şu an olduğumuz yerde, mahalleden bahsediyorum bu arada. Hani şehir olarak College Station'da zaten bildiğim kadarıyla beyaz oranı yüksek. Siyahi oranı bir tık düşük. E, Meksikalı oranı e, siyahi oranına göre bir tık yüksek bildiğim kadarıyla. Siz yine Google'dan bakabilirsiniz. Gerçi şöyle bir şey var. College Station'da çoğunlukla öğrenci nüfus, nüfusu çok daha fazla. O da nasıl oluyor? Şöyle oluyor. Burada Texas A and M Üniversitesi var. O üniversiteden dolayı zaten çok fazla Amerikalı geliyor. Yurt dışından da insanlar geliyor. Ama çoğunlukla burada okuyanların nüf- şey yani ırksal dağılımı beyaz Amerikalıymış. Yani o yüzden College Station'da beyaz Amerikalı nüfusu okul döneminde çok çok artış gösteriyor. <coughs> Ama genel olarak Texas nüfus dağılımına baktığımız zaman, yanlış bilmiyorsam, hani bu info <laughs> yanlış olabilir. Siz yine bir teyit edebilirsiniz. Ee, Texas'ın nüfusu otuz küsür milyon. Bunun sadece on beş milyonu mu ne beyaz Amerikalı diye geçiyor. Yanlış bilmiyor isem.
Hava bayağı bozdu ya. Dün zaten bayağı bir kötü şey geçirdik. Hava durumu çok kötüydü. Bir de biz de yoldaydık. Houston'a gitmiştik. Oradan geri dönüyorduk. Ya şöyle diyeyim, göz gözü görmüyor. Burada yağmur, yaz yağmurları çok fena oluyormuş zaten. Onu öğrenmiş olduk. Şey, adınızı söyleyin. Ee, Wisconsin'da kardan şey yapıyordum. Tiskiniyordum artık. Burada da herhalde yağmurdan tis-, tiskinmeye başlayacağım. Öyle gözüküyor. Bakalım. Evet, Texas hakkında ufak bir info daha vereyim ona da. Ee, çok eskiden yanlış bilmiyorsam bunu tabii Wikipedia'dan falan bakabilirsiniz. Ee, bu Meksika Krallığı zamanı, o zaman İspanya'dan bağımsızlık alıyor. Meksika Krallığı oluyor. Yani imparatorluğu artık neyse. Sonra Texas'ı bunlar Amerikalılara para karşılığı satıyorlar. Öyle Texas Amerika'ya geçmiş oluyor. Sonra Kaliforniya'yı falan filan da almış oluyor Amerikalılar da, o daha farklı bir şey. Yani bundan bağımsız artık. Bir de bildiğim kadarıyla Amerika'nın en zengin ikinci eyaleti Texas. Birincisi Kaliforniya, ikincisi Texas diye biliyorum. Zaten Texas'ta çok fazla petrol şeyi falan çıkıyor. Öyle, onun haricinde şöyle mahallemizi tekrar şöyle bir gösterelim. Orası bizim evin olduğu mühitler. Ona sanki başka bir şey diyorlardı ama onun tam ismini nedense şu an hiçbir şekilde aklıma gelmiyor. Hiçbir şekilde. Ha bir de şunu söyleyeyim. <laughs> Eğer Amerika'da bir yol çalışması oluyorsa kolay kolay yapmıyorlar. <laughs> Yani bilmiyorum ama çok uzun sürüyor. Yani Virginia'da da yaşadım. Virginia'da da bir yol yapıyorlardı. Yani bir buçuk iki yıldır yapmamışlar o yolu. Burada da şimdi geldiğimiz zaman bir yol çalışmasına başladılar. Büyük ihtimal bir iki yılda anca bitirirler ki biz bir iki yıla kadar çoktan taşınmış oluruz. Çünkü genellikle Amerika'da ev kontratları altı ay, dokuz ay, yani bu tarz şeylerde yapılıyor. Yanlış biliyorsam düzeltirsiniz yine. Şuradan da geçeyim de insanlar rahatsız olmasın. Çok düşünceli bir YouTuber'ım. Bu arada yol çalışmasını size şöyle göstereyim. Buradaki yol çalışması dediğim gibi bayağı bir sürecek gibi. Her gün bir şey yapıyorlar ama her gün ne yaptığına dair fikrim yok. <laughs> Öyle neyse, çok fazla yorum yapmayacağım. Ha, bu arada e, size şeyden de bahsedeceğim. Çöpten nasıl Amerika'da para kazanılır? Hemen hatta canlı olarak göstereceğim. Aslında çöpten değil. Amerikalılar kullanmadıkları eşyaları hep böyle kenarlara koyarlar. Ki çok fazla eşya var. Bunları hatta size gösterebilirim. Neler bulduk, neler bulmadık gibisinden. Neler bulmadığımızı gösteremem ama neler bulduğumuzu size gösterebilirim.
Çok fazla araba geçiyor. Anasını satayım, sanki işlek bir <laughs> şey gibi, ana yol gibi buralar. Dediğim gibi yollar çok güzel de değil. He, bilmiyorum, ara sokak olduğu için da olabilir. Yani genel olarak Amerika'da yollar çok muazzam olmuyor. Yani tam bu otoyollar falan güzel, akışkan oluyor da hani yol şeylerinden bahsediyorum. Mesela şu an görüyorsunuz kırıklar, çatlaklar falan var. Belki muhitten muhite göre de değişiyor olabilir. <laughs> Zengin muhite daha çok bakıyor da olabilir. Her hiç fikrim yok. Çünkü mesela şu an gördüğünüz gibi bu muhit çok yüksek gelirli değil bence. Orta segmentlidir. Ya da ortanın altı, bilmiyorum nasıl. Hani dediğim gibi beyaz Amerikalı varsa oranın zaten şeyi de artıyor bir tık. Hani gelir e, dağılımı da artıyor. Gelir dağılımı artınca evler de ekstradan lüks oluyor. Dediğim gibi arabayla da eğer gösterebilirsem hızlı bir şekilde etrafı da gösterebilirim. Yani orada belki konuşmam sadece bir ses eklerim. O sahneleri hızlandırırım. Çevrem yerleri de görmüş olursunuz. Çünkü ben sadece evin olduğu yerden şöyle bir yuvarlak çizebildim. Hani ancak o kadar <laughs> yürüyebiliyorum. Şu an bile nefesim kesildi. Umarım videoda net gözüküyordur ya. Hava bir tık kapalı olduğu için şu an çok şüpheli kaldım. Pardon, şüphelendim. Evet, bizim kilisemiz burası. Burası sanırsam Katolik kilisesiymiş. Komşumuz öyle söylemişti. Hatta rahmetli eşi protestanmış. Burası genellikle burada Aleluya neydi ya, bir şey demişlerdi ya. Aleluya mı bir şeyler yapıyorlarmış. Bunu hatta tam biliyorsanız siz yazın. Ben şeyini unuttum. Ne yaptıklarını unuttum. Evet, burası hemen evimizin arkasında olan güzel, sempatik bir kilise. Evet, evimize geldik bile şimdiden. Evet arkadaşlar, size şimdi göstereceğim bu kadardı. Hani dediğim gibi bir de arabayla etrafı gezdim. Ee, onları gösteririm. Daha gezersem, çekersem onları da eklerim. Zaten ben çok az bir gezmiştim. Eğer ekleme yapabilirsem onları da ekleme yapıp onları da sizlere gösterebilirim. Onun haricinde mahallemiz bu kadar. <laughs> Çok hani sempatik bir mahalle. <laughs> Mahalleyi de yorumlarsanız sevinirim. Biliyorsunuz yine e, YouTube kanalımda mahallemi tanıttığım başka bir video vardı. Onunla bunu da kıyaslayabilirsiniz. Onu da bir yerlere koyarım. <laughs> Oradan da bakabilirsiniz. Ben eve geri geldim. <laughs> Evet arkadaşlar, video bu kadardı. Mahalle hakkında yorumlarınız nelerdir, bunu yazmayı unutmayın. Dediğim gibi yine kanalımda olan mahallemi geziyorum e, videosunda da bir karşılaştırma yapın istiyorum. Sizce o mahalle miydi, bu mahalle mi iyi? Bir yorumlarınızı da bekliyorum. Kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.